Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün okyanus videosu çekeceğim. Okyanusta kalacağım. 100 gün kalmak istiyorum. Yani 100 bölüm olacak. 100 tane bölüm atacağım. Bu arada böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hemen sandık açalım. Oo, bayağı eşya varmış. İlk önce kılıç, balta, kazmanı alalım. Lavdan suyu alalım. Sonra taş makinesi yapacağız. Hemen yapalım arkadaşlar. Hemen şunları kıralım. Evet. Bu arada 10.000 abonede yüzümü gösteriyorum. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Lan su çıktı. Hemen şurayı kapatalım. Evet. Çok güzel oldu. Hemen yukarı çıkıp bakalım nasıl oldu. Bir dakika, şuraya toprak koy. Çık. Oldu. Şimdi lavdan suyu koyacağız. Şuraya su. Şuraya lav. Umarım düz yaptım. Evet. Düz yapmışım arkadaşlar. Ben şurada kalacak yeri ayarlayalım. Bu arada böyle okyanus videoları gelsin mi yorumlara yazın. İlk önce kazma vardı değil mi? Kovaları koyalım. Kemik tozu var. Kemik tozu ile şuraları büyütelim. Sonra tohum elde ederiz. Kemik tozunu koyalım. Şimdi ağacı kıralım arkadaşlar. Umarım fidan düşer ya. Sandıkta zaten fidan vardı. Bakalım sandıkta fidan var mı? Bir tane. Neyse şimdi biraz taş kazalım. 9 tane kazalım. Bir dakika. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi kürek yapalım bir tane. Şu alanı düzleştirelim. Güzel yapalım. Bu arada yorumlara Yusuf yazanları kalp atacağım. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hemen şunları çabuk kazalım. Bana geliyor mu? Evet, 9 tane gelmiş zaten. Şimdi çalışma masası sandıkta vardı. Evet. Fırınla çalışma masası koyalım şuraya. Şuraya çalışma masası, şuraya fırın. Evet. Şimdi odunları çevirelim. Evet, 20 tane oldu. Şimdi bir tane kürek yapacağız. Taş kürek yaptık. Evet. Şimdi şuraları kıracağız arkadaşlar. Alanı düzleştireceğiz. Hemen kıralım.
Çok güzel oluyor. Evet. Bakalım şurayı düzleştirelim mi? Evet. Şu hündürlükte olsun. Taş makinesi yere değmeyeceğim yoksa bozulur. Bozulursa bir daha yapamayım. Obsidyen olur, lav ve su. Hemen şunları kazalım. Toprak suyun altında var zaten galiba var. Bir dakika, saati gündüz yapalım hemen. Evet. <clears throat> Çok güzel oluyor. Dediğim gibi 100 bölüm olacak. İyi oldu. O bayağı toprakımız olmuş. Hemen şuraları kapatalım. Şuralarda evet. Bir dakika. Şimdi şuraları kapatacağız. Şuranı. Ben yanlış koydum. Kır şunu. Şurayı. Şansımıza yağmur başladı ya. Gah gece oluyor, gah yağmur başlıyor. Ne oluyor abi? Neyse hemen şunları da yapalım. Şurayı da güzel bir yer yapacağım. Bu bölümde ev yapmak istiyorum. Bu arada videolar uzun mu olsun, kısa mı olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen bir dakika şu toprakları alalım. Şu kalmış. Evet. Bakarım ne kaldı. Aha fidan düşmüş. Yes. Şunları kıralım. Tohum hiç gelmedi mi ya? Bakalım. Oo, 4 tane gelmiş ya. Neden ben görmedim? Neyse koyalım şunları. Hatta fidanı koyalım büyüsün. Su tarafa koyalım ki çabuk büyüsün. Tarla da yapalım arkadaşlar. Hemen ilk önce şuraları kapatalım. Kur şuraları. Evet. Çok güzel oldu. Bir dakika şurada toprak varmış. Alalım şunu. Evet. Şunları sonra kırarız. Şimdi ne yapacağız? Bakalım 6 tane toprakımız kaldı. Şu tarafa doğru büyütelim. Evet, toprakımız bitti arkadaşlar. Şimdi biraz taş kazıp taştan etrafı büyüteceğim. Hemen kazmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, 50 tane taş kazdım. Bu arada siz videoyu hızlandırmış şekilde izlediniz. Şimdi taştan yerler düzelteceğim. Bu arada aklıma bir şey geldi. Şöyle yapsak bence daha iyi olur. Bir dakika, ilk önce şurayı düzeltelim. Şura şöyle kalmış. Hayır, bana gelmedi. Al. Lan gitme. Yes. Şimdi çık şuraya koy. Evet, şimdi düzeldim. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey düşündüm. Merdiven olacak. Şuradan çıkacağız. Başka yer olacak. Yuvarlak. Bence öyle daha iyi durur ya. O yüzden şimdi merdiven yapacağız. Ağaç büyümedi mi lan? Ne ağacı? Ekmemişiz ki. Şuraya büyütelim. Kemik tozunu alalım. Bir dakika, sandıkta. Sandık yerine çalışma masasını açıyorum ya. Şimdi büyütelim. Yes. Çok balaca küçük oldu ya. Keşke büyük olsaydı. Odun çok olurdu. Evet, kurtardı. Bitti. Şimdi kaç tane oldu? 5 tane. Neyse, yeter ya galiba. Şimdi şunları çevirelim. 38 tane oldu. 8 tane merdiven yeter mi acaba? Yetmezse yaparız ya. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum nasıl yapacağım. Şimdi şuraya odun koy. 2 tane. Şimdi 2 tane, 2 tane olsun. Sonra büyütürüz. Şunu kır. Evet. Bakalım hündürlüğü nasıl oldu? İyi oldu. Hatta üçlü yapalım şimdiden. Evet, merdivenimiz bitti. Bir tane daha yapalım. Merdiven. Bir tane yaptım. 4 tane geldi ya. 3 tane kaldı. Şuraya da yetmiyor. Bir tane daha mı uzatalım dedim. Bakalım nasıl duruyor. Bir tane daha uzatsak. Evet ya, iyi iyi. Şimdi arkadaşlar esir mekanımız şurada olacak. Şimdi şunlara 2, 3, 4 tane yapacağım. Bir yerde mesela ev olacak. Çiftlik olacak. Tarla olacak. Şimdi acaba ne yapsak? Şuraya ev yaparız. O yüzden büyük yapacağım. Heyeti de olsun. Bahçesi. 2 tane, 2 tane, 3, 4, 5 tane şuraya koydum. Şurayı kapatacağım. Aşağı düştük. Çıkalım hemen yukarı. Evet, şuranı da kapattık. Şimdi kaldı taş makinesini şuraya getirmek. İlk önce şu ağacı kıralım arkadaşlar.
Şimdi şunları alalım. Sandıkta kova alalım. Hemen. İki tane şöyle. Evet. Şimdi şuraya lav, şuraya daki su. Şimdi şunları kırabiliriz. Evet, şunları kırdık. Şimdi kaldı şuraya yapmak. Hemen şuraya yapalım. 1, 2, 3, 4 tane. 5, 6 tane. Şöyle. Bakalım arkadaşlar. Şuraya toprak koyacağım. Şimdilik şimdi şuraya kıralım. <clears throat> Şuraya su koyalım. Şimdi şuraya toprak. Şuraya da şimdilik toprak yaptım. Çünkü taşımız yok. Şuraya yaptıktan sonra düzelteceğim. Şuraya su, şuraya lav olması gerekiyor. Şuranı kırdık. Evet oldu. Şimdi iki tane kazalım. Şuraya kapatalım. Evet, şimdi şuranı kapatacağız. İki tane. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakalım işliyor mu yine? Evet, işe yarıyor. Şimdi arkadaşlar şunları taşıyacağız o tarafa. Şunları aldık, hemen şuraya koyalım. Sandık, çalışma masası, fırın, balkabağı. Çok güzel oldu arkadaşlar şurası. Hemen eşyalarımızı sandığa koyalım. Koyduk. Evet. Çok güzel oldu bence. Bir dakika, sandıktan ışıkı alıp ortaya koyacağım ki moblar doğmasın. Şimdi şurayı adını da unuttum ya. Tarla yapacağız. Şimdi bir tane çapa yapacağız. İki tane taşımızı alalım. Odunlarımızı alalım. Bir tane de kova alalım. Hatta iki tane alalım. Evet. Şimdi aklıma iyi fikir geldi. Şimdi iki tane ya. İki tane daha kazacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi göstereceğim. İki taneden fazla kazdım. 8 tane galiba malı. Göster. Şimdi göstereceğim ne yapacağımı. Sınırsız su yapacağım arkadaşlar. Böylelikle sınırsız suyumuz olacak. Tabi diyorsunuz şimdi her taraf zaten sınırsız su. Ama adamımızın üstünde olmalı. Her defa oraya git buraya gel yapmak gerek yok. Çok zor olur. Bakın şuraya yapacağım. İki tane şöyle.
Şöyle. Şöyle şöyle. Evet. Lan 10 tane taş artık kaldı. Şuradan su alalım. Şuraya ve şuraya. Evet, tamamdır. Bakalım sınırsız suyumuz oldu mu? Evet, oldu. Şimdi şunları alalım. Evet. Şimdi gidip tarla yapacağımız yere koyacağım da ilk önce bir dakika. Çapa yapalım. Çapa şuradaymış. Şimdi gidip şuraları yapalım. Şuraları yaptım arkadaşlar. Şimdi kaldı tohum bulmak. Lan! Ben ne yaptım? Hayır, ben bütün bir dakika yerleri şunu yaptım. Yeşil çimimiz kalmadı bizim. Bir dakika, umarım adanın altında var. Yes be yes. Adanın altında varmış. Hemen o kurumadan hemen şunu almalıyız. Hemen hemen çabuk çabuk. Nerede? Yes be. Bu olmasa olmaz ya. Şimdi kemik tozunu alacağız sandıktan. Kemik tozlarını alalım. <clears throat> Gidip şurayı büyütelim. Bak arkadaşlar, şurayı büyüt kır. Büyüt kır büyüt. Lan neden tohum düşmüyor? Abi bizim sandıkta zaten tohum var ama şu çok önemli. O yüzden başka toprak yok mu? Aha varmış. Şunları kıralım. Aha tüccar gelmiş. Neyse şu yukarıdan kıralım ki çabuk kıralım. Hayır. Yanlışlıkla şunu koydum. Kır. Lan yetişmiyor mermimiz. Kır ve geldi mi? Yes. Aşağı mı düştü diğeri? Galiba bende. <clears throat> Aha şuradaymış, aldım. Hemen çıkalım yukarı. <clears throat> Şimdi ne yapacağım? Şu toprakları alalım. <clears throat> Şuranı şu bakın. Şöyle. Şöyle yapacağım. Şuralara değmemeliyiz. Çünkü şunu yeşil şuraya kesmeli. Şuradan da getireceğiz başka yere. <clears throat> Evet. Olmazsa yeşilimiz yeşil çimen yani hiç olmaz. Şimdi gidip sandıktan artık eşyalarımızı koyalım.
Bir dakika. Şimdi 4 tane tohum varmış. Alalım, gidelim büyütelim. Bir dakika, saati gündüz yapalım. Oo, bayağı açlık sorunumuz oldu. Hemen şunları büyütüp yemek yapmamız gerekiyor. Ekmek yani. 1, 2, 3 tane, 4 tane koyduk. Hemen kemik tozumuz çok ama dikkatlice işletmeliyiz. Saçma sapan şeylere boş yere kemik tozu vermeyelim. Neyse. Ben baya bir yapalım. Hemen koyalım. 13 tane lan, 13 tane mi? Ne az. Bakmaya bakmaya o kadar az kaldı. Neyse. <clears throat> Aha, şurada şey varmış, alalım. Şuralara ekelim. Bakalım kaç tane olacak. Bir dakika, şuralarda ekelim. Evet, bitti. 12 tane buğdayımız oldu arkadaşlar. Hemen video çok uzun olmayacak. Şimdi bitireceğim. <clears throat> Hemen artık eşyalarımızı koyalım. Bir tane ekmek yapalım. 4 tane yapmak oluyor. Yapalım. Hemen yiyelim. Yoksa ağzımızdan öleceğiz. Hemen yapalım arkadaşlar. Evet. Canımız dolmaya başladı. Bir tane ekmek kaldı. Şuraya koyalım. 8 tane taş koyalım. Evet. Tarlamızı da yaptık. Bir dakika, şunu kıralım. Evet. Tarlamızı yaptık bu bölümde. Ana yerimiz yaptık. Çok güzel bir bölüm oldu. Hemen kameramı şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 10.000 abone dediğim gibi yüzümü gösteriyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, salamat kalın. Bay bay.